Uğurcan boşa çıktı. Şimdi Meunier uzaklaştırdı. Salih orada. Bir elle oynama, penaltı. Penaltı diyor Ali Şansalan. Şanssız bir an Enis Bardi için. Ben ne yaptım diyor Bardi. Teselli Meunier'den. İşte pozisyon. Salih ve Bardi. Enis Bardi çok üzgün, arkadaşları onu teselli ediyor. Beşiktaş penaltı kullanacak finalde. kırk beş artı iki artık. Onuachu'nun golüyle bir sıfır öne geçmişti Trabzonspor. Beşiktaş penaltı vuruşunu kullanacak. İlk yarının son anları. Uğurcan kalesinde dikkatli. Beşiktaş için beraberlik şansı. Ghezzal topun gerisinde. Şut ve gol! Beşiktaş beraberliği sağlıyor. Rachid Ghezzal. Skora dengeyi Ghezzal'la getirdi Beşiktaş. Şimdi durum bir bir. Finalde Atatürk Olimpiyat Stadı'nda sevinme sırası Beşiktaşlıların. İşte drone kameramızdan penaltı golü farklı açılardan tekrar tekrar görüntüye geliyor gol. Uğurcan köşeyi bilmiş, topa da müdahale etmiş ama çıkartamamış. on dört Onuachu, kırk beş artı iki Ghezzal. Bir birlik beraberlik var finalde.